Günün birinde bir çiçekle su karşılaşır ve arkadaş olurlar. İlk önceleri güzel bir arkadaşlık olarak devam eder birliktelikleri. Tabi zaman lazımdır bu bunları tanımak için. Gel zaman git zaman. Çiçek o kadar mutlu olur ki mutluluktan içi içine sığmaz artık. Ve anlar ki suya aşık olmuştur artık. İlk kez aşık olan çiçek etrafa kokular saçar. Sırf senin hatırın için ey su diye. Öyle zaman gelir ki artık su da içinde çiçeğe karşı bir şeyler hissetmeye başlamıştır. Zanneder ki çiçeğe aşıktır ama su ilk defa aşık oluyor. Günlerle günler ve aylar birbirini kovalar ve çiçek acaba su da beni seviyor mu diye düşünmeye başlar. Çünkü su pek ilgilenmez çiçekle. Halbuki çiçek alışkın değildir böyle bir sevgiye ve dayanamaz. Çiçek suya seni seviyorum der. Su ben de seni seviyorum der. Aradan zaman geçer ve çiçek yine seni seviyorum der. Su yine ben de der. Çiçek sabırlıdır. Bekler, bekler, bekler. Artık öyle bir duruma gelir ki Çiçek koku saçamaz etrafa ve son kez suya seni seviyorum der. Su da ona söyledim ya ben de seni seviyorum der. Ve gün gelir çiçek yataklara düşer. Hastalanmıştır çiçek artık. Rengi solmuş, çehresi sararmıştır çiçeğin. Yataklardadır artık çiçek. Su da başında bekler çiçeğin yardımcı olmak için sevdiğine. Bellidir ki artık çiçek görecektir ve son kez zorlukla başını döndürerek çiçek suya der ki Seni ben gerçekten seviyorum Çok hüzünlenir bu durum karşısında ve son çare olarak bir doktor çağırır nedir sorun diye su Doktor gelir ve muayene eder çiçeği Sonra şöyle der doktor Hastanın durumu ümitsiz Artık elimizden bir şey gelmez Su merak eder sevgilisinin ölümüne sebep olan bu hastalık nedir diye. Ve yine sorar doktora. Doktor şöyle bir bakar suya der ki çiçeğin bir hastalığı yok dostum. Çiçek sadece susuz kalmış. Ölüm onun için der. Ve anlamıştır artık su. Sevgiliye sadece seni seviyorum demek yetmemektedir. Yetmemiştir. Çiçek aşkından ölmüştür, su bunu bilememiştir.